Merhaba. Şimdi seninle muhteşem bir yolculuğa çıkacağız. Gideceğimiz yerin adı Özgüven Ülkesi. O ülkede olumsuz bütün duygularımızı bırakacak, yerine muhteşem duygular alacağız. Bu çalışmayı birlikte yapmadan önce sessiz, sakin ve karanlık bir yerde sırt üstü uzanmanı ve gözlerini yavaşça kapatmanı istiyorum. Evet, sırt üstü uzandın, tüm bedeninin farkındasın. Ayak parmaklarından başına kadar muhteşem bir rahatlık içindesin. Ayak parmakların, ayak bileklerin ve dizlerin rahat ve gevşek. Bacakların, kalçan ve karnın rahat ve gevşek. Miden, sırtın, belin rahat ve gevşek. Göğsün, omuzların, boynun rahat ve gevşek. Ellerin, parmakların rahat ve gevşek. Başın, zihnin rahat ve gevşek. Birlikte burnumuzdan derin nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Evet, harikasın. Burnumuzdan derin bir nefes alıp ağzımızdan huzurla veriyoruz. Evet, muhteşem. Oksijen vücudumuza girdikçe daha da rahatlıyor ve gevşiyoruz. Harikasın.
Şimdi özgüven ülkesine yolculuğa çıkıyoruz. Ben senin adına çok heyecanlıyım. Sen de bu mutluluğu ve heyecanı lütfen içinde hisset. Evet, içerisinde yemyeşil ağaçların olduğu çiçeklerle kaplı özgüven ülkesinin kocaman ve ihtişamlı kapısını görüyor musun? O kapıya doğru hızlıca ilerlemeni istiyorum. Evet, kapının önündesin. Ellerinle kapıyı aç ve özgüven ülkesine huzurla gir. Artık özgüven ülkesindesin. Bu ülkede her yer yemyeşil. Çiçeklerle dolu ülkenin içinde huzurla dolaş. Şimdi sen çiçek kokularının arasında mutlulukla gezerken ben beş saniye seni yalnız bırakıyor olacağım. Lütfen bütün çiçeklerin kokusunu hisset. Evet, harikasın. Birlikte ilerlememiz gerekiyor. Ormanın içerisinde, ağaçların arasında bir kuyu var. O kuyuyu görebiliyor musun? Evet, şimdi hızlıca o kuyuya doğru ilerlemeni istiyorum. Harikasın. Evet, kuyunun başındayız. İçimizdeki kaybetme korkumuzu ve değersizlik duygumuzu birazdan bu kuyunun içerisine atacak ve o kuyunun bu duyguları yok etmesine izin vereceğiz. Harika. Şimdi kaybetme korkunu avucunun içine al ve kuyunun içine hızlıca fırlat. Bravo. Kuyunun içerisinde yok olup gittiğini görüyor musun?
Şimdi de değersizlik duygunu al ve kuyunun içine hızlıca fırlat. Evet, değersizlik duygunun da kuyunun içerisinde yok olduğunu görüyorsun. Harika. Hafifledin ve rahatladın. Kuyudan uzaklaşmanı ve arkanı dönmeni istiyorum. Evet. Bütün orman ve ormanda bulunan her canlı sana harika gözlerle bakıyor. Çok değerli olduğunu çok iyi biliyorsun artık. Başını hızlıca gökyüzüne çevir. Gökyüzünde bu ülke dışarısında kalan ve daha önce kaybetmekten korktuğun insanların yüzlerini göreceksin. Hepsi sana hayranlıkla bakıyor. Çünkü sen çok değerlisin. Sen kendini değerli hissettikçe herkes sana hayran kalıyor. Enerjin çok yüksek, gökyüzüne ulaşıyor. Kaybetmekten korktuğun ve değersizlik duygusu hissettiğin herkes gökyüzünde sana hayranlıkla bakıyor. Hepsinin yüzlerine tek tek bakmanı ve onlara ben çok değerliyim demeni istiyorum. Ben çok değerliyim. Ben çok değerliyim. Ben çok değerliyim. Hepsi gülümseyen gözlerle seni onaylıyorlar. Evet, sen çok değerlisin ve biz senin değerini çok farkındayız. Harikasın. Sen çok güçlü, özgüveni çok yüksek ve olumsuz duygularını yok etmiş muhteşem bir insansın. İstediğin zaman bu ülkeye gelip seninle bu çalışmayı birlikte yapabiliriz. Bu ülkeden harika duygular toplayıp dönebiliriz. Ve bu duygularımızla hayatımızda muhteşem değişiklikler yapabiliriz. Lütfen şimdi bu rahatlık ve bu huzurla kapıya doğru ilerlemeni istiyorum.
Evet, harikasın. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Sen çok değerlisin. Evet, gözlerini açtın ve yüzündeki gülümsemeyi görüyorum. Şimdi her şeyden ve herkesten önemli sadece sen varsın. Artık mutluluk sensin. Sen çok değerlisin. Ve kendini mutlu etmek senin en büyük görevin. Lütfen huzur içerisinde hayatına devam et. Bu çalışmayı seninle birlikte yapabilmek için ben hep burada seni bekliyor olacağım. Seni çok seviyorum ve sen çok değerlisin. Görüşmek üzere. Hoşça kal.